YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Sen nasılsın Nadire?
Kendimi asla affetmeyeceğim. Asla.
Senin ne suçun var ki Nadire? Nereden bilebilirdin ki olayların böyle olacağını? Hem merak etme sen. Mustafa'yı vuran o şahıs polisin bu silah kriminal incelemeye almasının ardından mutlaka yakalanacaktır.
Ömer, o silahı polise veremeyiz.
Anlamadım.
Silah babamın.
Ne? Nadire, bu silahın polisin eline geçmemesi lazım. Eğer bu silah polisin eline geçerse başımız çok büyük bir belaya girer.
Nihat Halil'i öldürdü. Eğer ben de onu öldürürsem acım biraz diner sandım. Ama...
Ne yaptın sen Nadire? Ne yaptın sen?
Maria.
Kim yaptı bunu? Niye? Bak Gonca, eğer Mustafa'ya bir şey olmasını istemiyorsan git buradan demişti. Bu benim yüzümden mi oldu yoksa?
Maria. Korkma. Bak benim kardeşim çok güçlüdür. Göreceksin sapasağlam çıkacak oradan.
Eğer Mustafa'ya bir şey olursa ben kendimi asla affet.
Maria. Maria.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.